Hocam yarın Nevruz Bayramı, bulunduğum ilde büyük hazırlıklar yapılıyor. Kutlama yapmak caiz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'yi teşrif edince hazırlıklar görüyor. Nedir bu buyuruyor. Bizim iki tane cahiliyeden kalma bayramımız var. Onlar da eğleniriz diyorlar. Bir tanesi Nevruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberde ashabına Allah Teala bunlara bedel olarak size iki tane bayram verdi. Biri yevmel fıtri, yevmel adha ve yevmel fıtr. Kurban bayramı, Ramazan bayramı. Müslüman bunun dışında arka planında dini esas olan günleri kutlayamaz. Kutlaması haramdır. Kadıhan fetvasında diyor ki Kadıhan, Hanefi fukahasından, Müslümanlar mecusilerin ya da müşriklerin bayram gününde gitse pazara, normalde almadığı bir gıdayı onların bayram gününde onların yemeğini yapmak, onların günündeki o kutlamaya katılmak için alsa kafir olur. Neden? Çünkü başka bir anlayışın, kafirlerin arka planında dini esas olan gününü kutluyorsun. Onu tazim ediyorsun. Müslüman İslam'a girerken ne diyor? Sadece İslam diyor. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kaf. Toptan İslam'a geleceksin. İslam'a girdikten sonra Müslüman bir daha cumartesi gününü tazim edemez sahabe. Cumartesiyi tazim edebilir miyiz? Yahudilikten gelmişti Abdullah bin Selam. Sordu. Cuma'yı tazim edelim de Allah Teala yok olmaz. Hep İslam ya hiç İslam. Eğer cuma varsa cumartesi yok. Eğer kurban bayramı Ramazan varsa o Müslümanın hayatında Nevruz olmaz, olamaz. Ama bir adam dini esaslar değil de normal o günde alsa, yese hani o kafir olmaz. Ama o günü tazim için bunları yapsa men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bir kavme benzeyen onlardan olur buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Bu sokaklarımızı, çarşılarımızı kafirlere benzeyenlerin onlara olan muhabbetinin neticesi olarak almış oldukları kültürü, bayramlarını, seyranlarını bize dayatarak neslimizi ifsad etmediler mi? Allah Resulü aleyhisselam o noktada ümmetini ikaz ediyor. Kardeşim, senin bayramın Cava Adalarından Cebeli Tarık'a kadar.
Kurbandır, Ramazandır. Gerisi hikayedir. Gerisi masaldır. Nevruz senin imanını paramparça eder. Asla imanı olan bir Müslüman böyle uydurma, arka planında bir dini tazim olan bir bayramın içinde figür olamaz. Müslüman olduğu yere, mahalleye sıbgatallah, Allah'ın boyasını vuran adamdır. Mecusiliğin, Farisiliğin ya da cahiliyeden, eski dinlerden kalma adetlerin boyasını mahallesine vurmaz. Onları siler, Allah boyasını vurur.